Bu metot ile yeni kelimeler ve cümleler öğreneceğiz. Harika bir metot olduğunu düşünüyorum. Nasıl mı? Şimdi videomuzda.
This is Ezel, a man with a quiet voice and skillful hands.
Bu, sessiz bir sese ve hünerli ellere sahip bir adam olan Ezel'dir.
A quiet voice,
Sessiz bir ses.
skillful hands.
Hünerli eller.
This is Ezel, a man with a quiet voice and skillful hands.
Bu, sessiz bir sese ve hünerli ellere sahip bir adam olan Ezel'dir.
He believes love is the only real treasure.
O, tek gerçek hazinenin aşk olduğuna inanır.
He believes
O inanır.
the only real treasure.
Tek gerçek hazine.
Treasure.
Hazine.
He believes love is the only real treasure.
O, tek gerçek hazinenin aşk olduğuna inanır.
This is Aishan, a woman with sad eyes and a heavy heart.
Bu, Eyşan, hüzünlü gözleri ve ağır bir kalbi olan kadın, Eyşan'dır.
A woman with
Bir kadın.
sad eyes,
Hüzünlü gözler.
a heavy heart.
Ağır bir kalp. Kalbi yük dolu anlamında.
This is Aishan, a woman with sad eyes and a heavy heart.
Bu, hüzünlü gözleri ve ağır bir kalbi olan kadın, Eyşan'dır.
She loves Ezel, but she carries a dark secret for her family.
Ezel'i seviyor ama ailesi için karanlık bir sır taşıyor.
She carries
O taşıyor.
a dark secret
Karanlık bir sır.
for her family.
Ailesi için.
She loves Ezel, but she carries a dark secret for her family.
Ezel'i seviyor ama ailesi için karanlık bir sır taşıyor.
Ezel gives Aishan a small wooden bird.
Ezel, Eyşan'a küçük ahşap bir kuş verir.
Gives Aishan
Eyşan'a verir.
a wooden bird.
Ahşap bir kuş.
Wooden.
Ahşap, tahtadan yapılmış.
Ezel gives Eyşan a small wooden bird.
Ezel, Eyşan'a küçük ahşap bir kuş verir.
He says, "It is simple, like my love."
Benim aşkım gibi bu da basit ve saf der.
Like my love.
Benim aşkım gibi.
Simple.
Basit, sade ve saf.
He says, "It is simple, like my love."
Benim aşkım gibi bu da basit ve saf der.
That evening, Eyşan finds a letter at her door.
O akşam Eyşan kapısında bir mektup bulur.
That evening,
O akşam
finds a letter
bir mektup bulur.
At her door.
Onun kapısında.
To find.
Bulmak.
That evening, Eyşan finds a letter at her door.
O akşam Eyşan kapısında bir mektup bulur.
The letter says, "Your time is running out."
Mektupta şöyle yazar. Zamanın tükeniyor.
The letter says,
Mektupta yazar. Diyor ki,
is running out.
tükeniyor, bitiyor.
Time.
Zaman, süre.
The letter says, "Your time is running out."
Mektupta şöyle yazar. Zamanın tükeniyor.
Then she meets a powerful man, Cengiz.
Sonra Cengiz adında güçlü bir adamla tanışır.
Meets a powerful man.
Güçlü bir adamla tanışır.
Powerful.
Güçlü, kudretli.
Then she meets a powerful man, Cengiz.
Sonra Cengiz adında güçlü bir adamla tanışır.
Cengiz says, "I know about your family's debt."
Cengiz, ailenin borcundan haberim var, der.
I know about
The haberim var, hakkında bilgim var.
your family's debt.
Senin ailenin borcu.
Debt.
Borç.
Cengiz says, "I know about your family's debt."
Cengiz, ailenin borcundan haberim var, der.
That night, Eyşan holds the wooden bird.
O gece Eyşan ahşap kuşu tutar.
That night,
O gece.
Holds the wooden bird.
Ahşap kuşu tutar.
To hold.
Tutmak.
That night, Eyşan holds the wooden bird.
O gece Eyşan ahşap kuşu tutar.
It feels warm, but it cannot pay the debt.
Sıcak hissettirir ama borcu ödeyemez.
It feels warm.
Sıcak hissettirir.
Cannot pay the debt.
Borcu ödeyemez.
To pay.
Ödemek.
It feels warm, but it cannot pay the debt.
Sıcak hissettirir ama borcu ödeyemez.
She goes to Ezel and says a difficult lie.
Ezel'e gider ve zor bir yalan söyler.
Goes to Ezel.
Ezel'e gider.
Says a difficult lie.
Zor bir yalan söyler.
Difficult.
Zor.
Lie.
Yalan.
She goes to Ezel and says a difficult lie.
Ezel'e gider ve zor bir yalan söyler.
Your love is not enough for me, Ezel.
Senin aşkın bana yetmiyor, Ezel.
Is not enough.
Bana yeterli değil, bana yetmiyor.
Enough.
Yeterli, kafi.
Your love is not enough for me, Ezel.
Senin aşkın bana yetmiyor, Ezel.
She gets into Cengiz's expensive car and does not look back.
Cengiz'in pahalı arabasına biner ve arkasına bakmaz.
Gets into the car.
Arabaya biner.
Expensive car.
Pahalı araba.
And does not look back.
Arkasına bakmaz.
Expensive.
Pahalı.
She gets into Cengiz's expensive car and does not look back.
Cengiz'in pahalı arabasına biner ve arkasına bakmaz.
For her family's safety, she chooses a prison of gold.
Ailesinin güvenliği için altından bir hapishane seçer.
For her family's safety, she chooses a prison of gold.
Ailesinin güvenliği için altından bir hapishane seçer.
Safety.
Güvenlik.
Prison.
Hapishane.
For her family's safety, she chooses a prison of gold.
Ailesinin güvenliği için altından bir hapishane seçer.
Hikayemiz burada bitti. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.